Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sevgilimin ailesiyle tanışacağım ve bu yüzden benim için özel bir gün. Ve hemen hazırlanacağım. Hazırlanırken de sizlerle konuşup sohbet etmek istedim. Böyle minik bir video yapalım, beraber hazırlanalım istedim. Ne yapacağız? Ondan bahsedeyim hemen. İlk önce bir duş alacağım birazdan. Ondan sonrasında saçlarımı yapacağım. Şu an saçlarım düz değil. Ben her gün düzleştiriyorum. Düzleştirirken de fön tarağı aldım. Yeni fön tarağını deneyeceğiz ilk başta. Olmazsa yine klasik düzleştiriciyle gideceğiz. Makyajımızı yapacağız. Dün bayağı ben yüzüme bakım yaptım. Öyle. Ondan sonra kıyafetlerimizi giyeceğiz. Planladığım birkaç tane şey var. Onlara bir deneyeceğim. Öyle. Ondan sonra hemen çıkacağız. Evet, duşumu aldım ve hemen geldim. Yine ne kadar da şöyle bir şey üstüme geçirdim direkt kimono tarzında. Dişlerimi de fırçaladığım için makyajı yapana kadar şöyle dudaklarımı nemlendirmek açısından bir lip balm süreceğim. İçeride sonunca da internetin hızını arttırmak için bir şeyler deniyor. Evet. Şimdi şöyle bir şey aldım ben arkadaşlar. Bunu bir arkadaşım kullanıyormuş. Normalde Kore'nin bu yağmur sezonunda benim saçlarım aşırı hızlı bozuluyor. Bildiğiniz yapıyorsunuz. Evden çıkarken çoktan benim saçlarım bozulmuş oluyor. O yüzden ben de arkadaşıma birazcık dert yanıyordum. O da dedi ki ben böyle bir şey kullanıyorum. Sen de bir dene. Dedim tamam alayım hemen deneyeyim dedim. Bununla beraber bir de serum önerdi. Bugün o ikisini de kullanacağız. Ben de hemen bunu kullanarak saçımı yapmayı deneyeceğim. Evet, saçlarımı tamamen yaptım ama bir tuhaf oldu şekli. Ben de sadece şekil vermek için şöyle üstlerden şuradan şöyle bir kıvrım yapacağım. Öyle. Hadi yapıp gelelim. Bu arada bayağı bir uzun sürdü fön. Yani üzdü beni. Hemen bitirdikten sonra da birazdan şunu kullanacağım, bu serumu. Bunu da arkadaşım önerdi. Hem kuru saçlar için kullanılabiliyormuş, hem de şeylerde de kullanabiliyorsunuz. Islak saçta da kullanabiliyor musunuz tamamen. Her kullanım için uygun. Ama ilk önce Evet, kameranın şarjı bayağı azalıyor. O yüzden hızlıca hemen makyaj yapacağım. İlk önce güneş kremi kullanacağım. Yüzüme maske yapmıştım. Bu yüzden ekstradan bir nemlendirici kullanmayacağım. Şöyle hızlıca. Evet, birazcık beklediğim. Şimdi yeni aldım böyle sivilcelerimi kapatmak için. Son zamanlarda stresten sanıyorum ki sivilcelerim birazcık azdı. Ben de yeni böyle bir şey aldım. Hemen şuraya şöyle bir nokta. Şuraya şöyle kırmızı. Şuralarda yine kırmızı. Böyle azmış noktalara minik minik. Bu tarz şeyler kullanmadığım için hiç süngerim de yok. Normal kullandığım cilt ürününün süngeriyle yapacağım bu yüzden. Şöyle. Bunun süngeriyle şöyle hafiften dağıtarak o kısımları. Aslında elimle de dağıtabilirdim. Neyse. Dağıtmamın sebebi de benim kullandığım cilt ürünü aşırı şeffaf. Sadece cilt tonunu eşitlemek için neredeyse kullanıyorum. O yüzden görünecektir eğer düzgün dağıtmazsam. Şöyle şurada da bir şey, nokta gibi bir şey kalmış. Böyle. Bu arada markasını gösterirsem. Bu çok değişik arkadaşlar. Aşırı kuru görünüyor ama şöyle yaptığınız zaman böyle sulu bir krem haline dönüşüyor. Çok değişik. Bayağı da bir parlak ve ıslak görüntüsü var. Bu arada ben sanırım tersten işlem yaptım. İlk önce yüz şeyini sürüp ondan sonra mı acaba kapatmak <laughs> gerekiyordu sivilceleri? Şu an aklıma geldi. Neyse.
Şöyle ikisine bir daha yapacağım. Göz makyajına geçersek şöyle bir paletim var benim. Bu arada ben fırçalarımın hepsini yeniden alacağım diye atmıştım taşınırken. Almayı unuttum. O yüzden elimle yapacağım hepsini. Şu rengi baz niyetine kullanıyorum. Ay, çok uzakta kalıyor. Keşke birazcık daha yakında olsa. Oldu herhalde, bilmiyorum valla. Miyopum kardeşim, ben göremiyorum uzağı. Sonrasında şu rengi kullanacağım, parlak. Çok görünmüyor ama. Şöyle Dior'un lip glow'unu kullanacağım ilk. Bu zaten yeterince renk çıkartıyor benim için. Çok burada burada olsun istemiyorum çünkü rengim. Sadece üstünden minik minik böyle tık tık dokunuşlarla. Dior'un bir tane daha ruju var bende. Benzer renklerde. Şöyle. Ondan sadece dokunduruyorum. Hatta rengi doğru düzgün geçmeyecek şekilde. Çünkü dümdüz sürdüğüm zaman aşırı renkli oluyor. Öyle. Hemen bir üstümü değiştirip geliyorum. Evet, üstümü hemen değiştirdim. Birazdan boy aynasında da göstereceğim size. Hazırım. Öyle. Birazcık resmi olduk. Biraz fazla resmi olduk ama bence güzel oldu. Hemen size gösteriyorum ve videoyu kapatıyoruz. Evet, görünüşümüz bu şekilde. Çanta olarak da bunu takacağım. Bildiğiniz bayağı ultra resmi. Ayakkabılar da şöyle.
Çok minik bir topuğu var. Şöyle görünüyor. Minnak minnak yürürken sadece uçları görünecek. Böyle hazırlandık. Evet, parfümümüzü de sıkalım hemen. Yüzüklerden şundan takacağım. Hemen basit, güzel. Kolye olarak da şunu taksam mı acaba? Ben bunu takacağım, evet. Bunu takalım. Evet, şimdi artık çıkmam gerekiyor. Umarım her şey çok güzel geçer ve iyi anlaşırız diye umuyorum. Detayları vesaire diğer videolarda zaten sizinle beraber konuşuruz. Bol bol sohbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Bana iyi şanslar dileyin. Bay bayın.